Asarcık'ta fosforlu şeritler ilçeye güzel görüntü oluşturdu. Samsun Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından ilçe merkezi ve mahallelerin yol şeritleri fosforlu sarı çizgilerle belirlendi. Samsun Büyükşehir Belediyesi bugün ilçe merkezinde ara sokaklara ve meydana şerit çizgileri çekti. Asarcık AK Parti İlçe Başkanı İlhan Gonca, Asarcık Belediye Başkan Yardımcısı Şener Kıvılcım, Samsun Büyükşehir Belediyesi Asarcık Fen İşleri Müdürü Berkan Çelik, ilçe meydanında çizilen fosforlu şerit çizgileri yerinde inceledi. iki bin yirmi Asarcık'ta yapılan yol çalışmaları: Arıcak, Yaylaköy, Kılavuzlu, Gündoğdu, Atatürk Mahallesi, Biçincik Meydan etrafı da dahil sıcak asfalt, beton yollar, kilit parke yaklaşık on beş kilometre çizildi. Akyazı altı yüz metre sıcak asfalt yapıldı, çizgileri çekildi. Kılavuzlu Tarihi Cami önünden geçen grup yolu sekiz yüz elli metre sıcak asfalt yapıldı, çizgileri çekildi. Acısu Değirmencioğlu bin beş yüz metre beton yol yapıldı, çizgileri çekildi. Şehit Zafer Akkuş Okulu sıcak asfalt yapıldı, iki yüz metre çizgileri çekildi.